Siyah. Onunkini alın diyor.
Bunlar beni tanıyorlar. Bunlar beni tanıyor.
Hocam ben de sekiz yıl oldu Bursa'ya geleli.
Suyunu değiştireceğiz. Acılığı gidecek. Ondan sonra tuzlayacağız. Bu şekilde olacak.
Havaların ısınması biliyorsunuz ki bir kesim için iyi, bir kesim için kötü ama bizim gibi emekliler için çok çok iyi. En azından doğalgazın, faturanın çoğaldığı bu dönemlerde bunlardan bir iki ay maruz kalmamamız bizim için bir avantaj. Evet. Ama bunun yanında mevsimini mevsimde yaşamak gibi bir sorunumuz var. Onun yanında yağışların olmaması, ekim zamanı, onun yanında barajlardaki suyun eksik olması bizi de toplum olarak düşünceye sevk ediyor. E, bu da çok önemli. Suyu çok iyi tasarruflu kullanma dönemi, e, barajlardaki malum seviyeler ve diğer e, bütün bu olayları da üst üste koyarsak bize yansıması ne olacak? Sıcağı seviyoruz. Hani diyorlar ya, her zaman da sıcak olsun.
Görüyorsunuz işte, tekrar yeni bir yaz geldi. Havalar ısındı. Bir pastırma yazı daha yaşayacağız inşallah. Allah milletimize yardım etsin. Allah hepimize kolaylık versin. Çok teşekkür ederim. Seyredenler bize dua etsin. Evet, kalabalık var. Herkes sokakta. Herkes sokakta kardeşim. Böyle hava nerede bulunur bu mevsimde? Pastırma yazı yaşıyoruz. Bugün, bugün yirmi sekiz derece sıcaklık vardı burada. E, bu, bu da güzel yani, yaz sıcaklığı.